Umut yolculuğu yine acı bitti. Ege Denizi yine kaçaklara mezar oldu. Sürat motoru İran, Pakistan, Suriye ile Afganistan uyruklu kaçakları taşıyordu. Kaçaklar arasında çocuklar da vardı. Fakat motor gece Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Tavaklı Köyü iskelesinin yaklaşık on mil açığında uluslararası sularda henüz bilinmeyen bir nedenle battı. İhbar üzerine Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri suda arama kurtarma çalışması başlattı. Denizdeki on iki kişi boğulmak üzereyken bulundu, sağ kurtarıldı. yirmi dört kişi ise hayatını kaybetti. Başka kayıplar olabileceği ihtimaline karşın bölgede havadan ve denizden arama kurtarma çalışmaları saatlerce sürdü. Olayda hayatını kaybedenlerin cansız bedenleri Ezine Devlet Hastanesi morguna kaldırılmak üzere botlarla Geyikli iskelesine çıkarıldı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde de sahil güvenlik ekipleri Yunanistan'ın Rodos Adası açıklarında bir yelkenli teknenin kötü hava koşulları yüzünden denizde sürüklendiği bilgisini aldı. Yardım çağrısı üzerine iki bot hemen bölgeye gitti. Sürüklenen teknedeki Myanmar ve Afganistan uyruklu kırk bir kaçak ve iki Türk organizatör kurtarıldı, Marmaris'e götürüldü. Bir hafta önce de Bodrum açıklarında içinde on iki kaçağın bulunduğu tekne batmış, yedisi Yunanistan'da, üçü Türkiye sularında on kişinin cesedine ulaşılmıştı. İki kaçak hala kayıp.